Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti hepinizin üzerine olsun. Sizleri Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bugün cuma namazını konuşacağız. Dinimizde cuma namazı ne zaman farz kılınmıştır? İlk cuma namazı ne zaman kılınmıştır? Bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle şundan bahsedelim. Cahiliye döneminde cuma gününe Arube ismi veriliyordu. Peki ne zaman buna Cuma ismi verilmiştir diye bakacak olursak iki tane rivayet ortaya çıkıyor. Birinci rivayette Kab bin Lüeyl'in bu ismi verildiği söyleniyor. İkinci rivayette de Medinelilerin Cuma dendiği rivayet edilmektedir. Yani buradan anlıyoruz ki cahiliye döneminde Cuma gününe Arube deniyordu. Daha sonra Cuma ismi verilmiştir. Şimdi Cuma namazı ne zaman farz kılındı? Allah Cuma namazını Müslümanlara ne zaman farz kıldı? Bunun hakkında bahsedelim. Bunda da iki rivayet karşımıza çıkıyor değerli kardeşlerim. Birinci rivayette Cuma namazının Peygamber Efendimiz ve ashabı Mekke'deyken farz kılındığı geçiyor. Ancak Peygamber Efendimiz'e ve ashabına eziyetler yapıldığı için Cuma namazı kılınamamıştır geçiyor bu rivayette. İkinci rivayette ise Cuma namazının hicret esnasında, Mekke'den Medine'ye hicret esnasında farz kılındığı söyleniyor. İkinci rivayet biraz daha kuvvetli değerli kardeşlerim. Peki ilk cuma namazı ne zaman kılınmıştır? Peygamber Efendimiz ve ashabı Mekke'den Medine'ye hicret ederken Ranuna Vadisi'nde Beni Salim oğullarının bulunduğu bölgede Ranuna Vadisi'nde Peygamber Efendimiz ashaba ilk cuma namazlarını kıldırmıştır. Değerli kardeşlerim, videomuzu şöyle kapatalım. İnşallah Rabbim tekraren omuz omuza cuma namazlarında bizlere saf tutmayı nasip eylesin. Rabbim bir an önce ülkemizdeki virüsün inşallah kalkmasını sağlar. Bol bol dua edelim. Tekrar camilerimizde, cuma namazlarımızda Rabbim tekraren omuz omuza saf tutmayı nasip eylesin. Esenlikle kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.